Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle kedi diliyle muhteşem bir pasta yapacağız. Malzememiz 125 gram tereyağı, 1 su bardağı un, 1 su bardağı şekerimiz, 1 paket vanilyamız, 1 litre de sütümüz var. İlk olarak tereyağıyla unumuzu kavuracağız. Evet arkadaşlar, unumuzu kavurduk. Şimdi yavaş yavaş 1 litre sütümüzü ilave edeceğiz. Normalde arkadaşlar bu yalancı tavuk göğsünün tarifi ama bizim yaptığımızın tek farkı içine çikolata koyacağız. Kıvamı ve tadı çok güzel oluyor. Koyulaşana kadar kaynatacağız. Evet arkadaşlar, koyulaştı. Şimdi bir paket vanilyamızı koyuyoruz. Ardından bir bardaktan bir parmak eksik şekerimizi koyuyoruz. Sonra iyice karıştıracağız. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Şimdi altını kapattık. Şimdi bir paket çikolatamızı ekliyoruz. Çikolata eriyene kadar iyice karıştıracağız. Evet arkadaşlar, muhallebimiz oldu. Şimdi biraz ılımaya bırakacağız. Ilıdıktan sonra mikserle çırpacağız. Ondan şimdi de kedi dillerimizi hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kedi dillerimizi ıslatıp böyle dik şekilde koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kedi dillerimizi ıslatıp dizdik. Şimdi muhallebimizi üstüne dökeceğiz. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Ben kakaoyla süsledim. Siz isterseniz başka şeylerle süsleyebilirsiniz. Dinlenmesi için dolaba göndereceğiz. En az 5-6 saat bir günde dinlenirse daha iyi olur. Tadında görüşürüz. Evet arkadaşlar, pastamız oldu. Ben bir gün dinlendirdim. Kıvamı ve tadı muhteşem arkadaşlar. Şimdiden deneyene afiyet olsun. Bu videoluk bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.